Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olup MEBi ve OGM materyal sitelerinde yayınlanmış olan 2025-2026 YKS Denemeleri TYT ikinci deneme matematik sorularının çözümlerini yapıyoruz. 37. soruda kalmıştık. 37 ile devam edeceğiz. İlk kez bu videoyu açan arkadaşlar için tekrarlayalım sevgili arkadaşlar. Oynatma listesinin linkini buraya bırakıyorum. Videonun açıklama kısmında da var o link. O linke tıkladığınızda tüm bu testin çözümlerinin tamamını sırasıyla bulabilirsiniz. Sadece bu test değil arkadaşlar. 2025-26 için yayınlanmış olan tüm testleri çözme niyetindeyim. TYT ve AYT hepsi de bu oynatma listesinde olacak. Aynı zamanda TYT fizik sorularını da çözmek istiyorum. Onlar da olacak inşallah. Burada görmüş olduklarında kanalımdaki diğer oynatma listeleri videonun sonunda ben sana bunları ayrıca açıklayacağım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. 37. soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, şekil 1'deki ABCD ikizkenar yamuğunda AE DC'ye diktir, BCD 45 derecedir, AB 6 birim gözüküyor ve CE 8 birim olarak verilmiştir. Güzel. ABCD ikizkenar yamuğunda D noktası şekil 2'de gösterildiği gibi AE yüksekliği boyunca katlandığında EC üzerinde bulunan D üssü noktasına gelmektedir. Güzel. Buna göre A, B, C, D üssü şu maviş alanı, dikdörtgen alanı kaç birim karedir? Sevgili arkadaşlar, öncelikle bir teşekkür ederim. Neden teşekkür edelim? Çünkü bak, katlama sorularında ben her zaman sana ne diyordum? Hep orijinal üzerinden katlanmış halini, hem katlanmış halini hem de orijinalini aynı anda gör. Bu ikinci şekil arkadaşlar bize bu ikisini de sunuyor. Bak, orijinali burada ve katlanmış nokta nokta veriliyor. Arayıp da bulamadığımız. Ya da verilmeseydi sen şuraya hop katlanmışını şöyle çizerdin değil mi? Güzel. Arkadaşlar önce şuna bir hemfikir olalım mı? Bu ikiz kenar, bak şunlar birbirlerine eşit. Şurası da 45 derece değil mi? Evet. Yani şöyle indirsen şurası da 45. İkiz kenar bir dik üçgen görüyorum. Burası 45 ise burası da 45. Harikulade. Bak burası 45. 45. Bu katladığım sarı kısım şu nokta noktalı kısım. Buralarda 45 değil mi? Evet. Şurası da 45'ti. Bak şurası da iç ters açıdan dolayı 45 derece değil mi? Evet öğretmenim. Nereye gidiyorum? Şuraya gidiyorum arkadaşlar. Bak burası 45. 45. Şurası da 45.
Bu bir paralel kenar oldu. Dörtgen dedi ya, bu arkadaş bir paralel kenar oldu. Zaten şunlar birbirlerine paralel idi. Şu iki arkadaşın da birbirine paralel olduğunu gördüm. Bak yöndeş, yöndeş 45'lerden. Sen zaten bunu şeyden de anlardın. Ya buralar şu arkadaşla şu arkadaş aynı ya. Evet. Bak bunu alıp tekrar buraya koyduğunda şu sarıyı atıyorsun. Attığında geriye bir paralel kenar kalır. Ve paralel kenarda da nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Şurası H olsun yüksekliğimiz. AB uzunluğu çarpı H bana paralel kenarın alanını verir. Ki paralel kenar alanını bilmeden de değişik şekillerde de yapabiliriz. Öyle de bulabilirdik. AB zaten belli. Şimdi ne yapacağım şimdi? Ben H'yi bulacağım. Arkadaşlar H'yi bulmak da çok kolay. Nasıl kolay? Bak şuradan da indirdik mi? İndirdik. Şurası da böyle dik olduğuna göre 6. 6 burası 2. Burası 2 ise ikizkenar dik üçgen. Bak burası da 45 derece. 2, 2 burası. Aa, H de 2'ymiş. Yani cevabımız 6 çarpı 2 bölü 2. Bölü 2 nereden çıktı Şimşek? Gaza geldin yazıyorsun. 6 çarpı 2 12 yapar. A şıkkı işaretlenir. Anlaştık mı sevgili arkadaşım? Anlaştık. Cevap anahtarına da bakalım, bu hataya kurban gitmeyelim. Evet, bizimle aynı fikirde sevgili cevap anahtarımız. Evet sevgili arkadaşlar, 38'de devam ediyoruz. Aşağıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen, K, L, M, N ise bir dikdörtgendir. Görüyorum. Düzgün dikdörtgen, altıgenin çevresi 24 birim olduğuna göre dikdörtgen alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar altıgenin çevresi 24 ise 24 6'ya bölünür. 4 birim olarak her bir kenar bulunur. Bak 4, 4, 4 değil mi? Bu kadar da boğmanın bir anlamı yok ama neyse. Arkadaşlar şimdi ben bu uzunlukları biliyorsam şimdi hedefimde NF'yi bulmak var. Bir de KL'yi bulmak var mesela, değil mi? Güzel. Onun için de arkadaşlar benim şu uzunluk ve şu uzunluklara ihtiyacım var. Bu uzunluğu çalışalım. Şimdi düzgün bir altıgenin bir iç açı ölçüsü arkadaşlar 120 derecedir. Şimdi bu bilgiyi bilmeden normalde sınava girilmez. Ama düzgün bir çokgenin arkadaşlar bir iç açısı nasıl bulunur onu söyleyeyim sana. Bak şurası dış açıdır alfa.
Bu alfadan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vardır. 6 tane alfa ve sevgili arkadaşlar herhangi bir çokgen, düzgün olsun olmasın, üçgen olsun, sekizgen olsun, 75gen olsun fark etmez. Bütün dış açıların ölçü toplamı 360 derecedir. Bu arkadaşta da 6 tane aynısından yok mu? Evet. O zaman alfa 60 derecedir. Ki zaten ben buradan bak 120 böyle bulunur. Çalışacağım şey de şu 60 derece zaten. Bak şu üçgen, bunların hepsi aynı dedi zaten mavişler. Gel bu arkadaşa çalışalım. Şuraya 60 derece dedik mi şimdi? Dedik. Burası da dik. Değil mi? 60. Şurası da 30 derece olmaz mı? Olur. Sevgili arkadaşlar şurası da 4 değil mi? Evet. Şimdi bak sen sinüs 30'u bilirsin. Sinüs 30'u bilmene bile gerek yok. 1 bölü 2'dir. Şunu bilirsin sinüs 30 yerine. 30 derecelik bir dik üçgende 30 derecenin gördüğü kenar hipotenüsün yarısıdır. 2. İşte benim bu sözlü söylediğim şeyin bilimsel manadaki adı sinüs 30 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Tamam. Bir küçük Pisagor yaptığında da burasında 2 kök 3 bulursun ki bu da şöyle söylenir. Hop 2, 1 ve kök 3 kadardır. Bak yap şeyini. 16'dan 4'ü çıkar karelerini değil mi? Pisagor yapıyoruz. Bunun karesi artı bunun karesi bunun karesine eşittir. Şuradan yaparsan da değil mi? Kök 3 kadar oluyor. Burası da 2 kök 3 oldu mu? Çok güzel. Bak bu 2 kök 3. Şurası da 2. Bak 2, 2, 2. Buralarda 2 kök 3. Sevgili arkadaşlar 2 kök 3, 2 kök 3. Burası kaç oldu? 4 kök 3 oldu. Şurası kaç oldu? 2, 4, 2'den hop buyur sana 8 birim mi? Birim oldu. Alan için ne yapacağım arkadaşlar? İki kenarı çarpacağım. 8 ile 4 kök 3'ü de çarpalım. 8 çarpı 4 kök 3 eşittir 32 tane kök 3. Anlaştık mı? Anlaştık. C şıkkını da işaretledik mi? İşaretledik hocam. Olayın aslı budur. Polemiklere falan dalmanın anlamı yok. Arkadaşlar ben TYT ve AYT'leri hep böyle şey çözüyorum. Şöyle yapıyorum. Üçerli gruplar halinde. Tabii artıyor görüyorsun 3K'dan bir fazla olduğu için. Son 4 soruyu da ikişerli şekilde bölüyorum. TYT, AYT için. Hatırlatmalarımı yapıyorum. Bir sonraki videoda 39 ve 40'ı çözüyor olacağız. Tamamlanmış olacak. Arkasından fizikler de geliyor olacak. Videonun açıklama kısmında link var. O linke tıkladığında bütün çözümler arkadaşlar bu oynatma listesinde olacak. Sadece bu test değil, tüm bu yıl yayınlanmış olan TYT, AYT'ler. İşte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Allah ne verdiyse artık inşallah hepsine nefesim yeter. Onları çözmek fizik soruları dahil. AYT'lerde var. Bak bunlar da var kanalımda.
Bütün burada gördüklerin hepsi oynatma listesi arkadaşlar. Çok kıymetlidir. Efsane testlerdir. Bak daha önce 3 adım deneme sınavları var. TYT, AYT. Onlara da bakmanı tavsiye ederim. Hepsinin de kanalında konu anlatım çözümleri söylediğim üzere mevcut. Çok da işine yarayacaktır. Yeni müfredat çalışmalarım da var. Onlardan da haberdar olmanı isterim. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu kısmın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.